Hiç yaşlıların gerçekten ne düşündüğünü ama asla paylaşmaya cesaret edemediğini merak ettin mi? Bu videoda hayatınızı değiştirebilecek bazı şaşırtıcı gerçeklere dalacağız. Benimle kalın, çünkü onların yıllar içinde edindiği dersler sizi şaşırtabilir ve zor zamanlarda rehberlik edebilir. Hayat görüşünüzü dönüştürmeye hazır mısınız? Son açıklama sizi düşündürecek ve geleceğinizi değiştirebilir. Şimdi çıkmayın çünkü her an öğrenme fırsatıdır. Bölüm 1. Deneyim Bilgeliği. Yaşlılar, gerçek yaşam deneyimlerinin canlı kütüphaneleridir. Her biri kendine özgü değerli hikayeler taşır ve bu tesadüf değildir. Zorluklarla karşılaştılar ve engelleri aştılar. Bu bilgi bir hazine gibidir. Ama gerçekten dinliyor muyuz? Kendinize sorun. Bir yaşlının söylediği şeye kaç kez dikkat ettiniz? Dikkatinizi verip dinlerseniz neler öğrenebilirsiniz? Hayat seçimlerle doludur ve çoğu zaman pişmanlıklar en önemli dersleri verir. Onlar yaptıkları hatalardan değil, kaçırdıkları fırsatlardan pişmanlık duyarlar. Düşünün, gerçekten dolu dolu yaşıyor musunuz? Yoksa sadece var mı geçiyorsunuz? Yaşlıların bilgeliğine açık olmak, aynı hataları tekrarlamamanız için anahtar olabilir. İşte ilk çarpıcı gerçek. Yaşlıların en büyük pişmanlıklarının birçoğu daha fazla risk almamış olmalarıdır. Hayatınızda ertelediğiniz şey nedir? Şimdi çıkmayın. Bir sonraki açıklama nihayet harekete geçmeniz için gereken itici güç olabilir. Bölüm 2. Pişmanlıklar ve hayat dersleri. Yaşlıları en çok korkutan şey geri alınamayan zamandır. Çoğu daha fazla zaman geçirmeyi isterdi aileleriyle ve arkadaşlarıyla. O halde sorun, sevdiklerinize gerçekten zaman ayırıyor musunuz? Bir durun ve düşünün. Bağlarınızı güçlendirmek için hemen kiminle iletişim kurabilirsiniz? Zaman değerlidir ve her an önemlidir. Ve göz ardı edilen deneyimleri unutmamalıyız. Birçok kişi daha fazla seyahat edip yeni yerler görmek istedi. Ama işte sır, büyük bir fırsat beklemeye gerek yok. Küçük şeylerle başlayabilirsiniz. Şehirde yeni bir restorana gitmek ya da daha önce gitmediğiniz bir parkta yürüyüş yapmak nasıl olur? Hayat, zenginleştiren küçük maceralardan oluşur. Ya hayaller, tutkularını takip etmemekten pişmanlar. Şimdi bir soru, her zaman hayalini kurduğun hayatı mı yaşıyorsun?
En son ne zaman sadece sevdiğin için bir şey yaptın? Hayallerinin kaybolmasına izin verme. Her zaman yapmak istediğin bir projeye başlamak için ne dersin? Şu andan daha iyi bir zaman yok. Ama birçok yaşlının sakladığı daha derin bir gerçek var. Yaşamın zorlukları hakkında bize ne söyleyecekler? Hala gitmeyin. Bir sonraki bölüm hayatın gerçekten neyin önemli olduğunu gözlerinizin önüne serecek. Bölüm 3. Şu anın önemi. Yaşlıların en değerli derslerinden biri, mevcut zamanı değerlendirmenin önemidir. Hayatın kimseyi beklemediğini bize hatırlatıyorlar. Kaç kez geçmişte neyi farklı yapabileceğinizi düşünürken buldunuz kendinizi? Geçmiş, öğrenme yeri ama orada yaşamamalıyız. Gerçek bilgi şimdi yoğun bir şekilde yaşamaktır. Bunu deneyin. Her güne etrafınızdaki küçük şeylere dikkat etme niyetiyle başlayın. Bir gülümseme, doğanın güzelliği, keyifli bir sohbet. Bu hayatınıza olan bakış açınızı değiştirebilir. Basit bir meydan okuma. Her gün minnettar olduğunuz 3 şey yazın. Bu uygulama zihniyetinizi ve hayatınızı değiştirebilir. Henüz bitmedi. Yaşlıların bize bırakacağımız miras hakkında ne söyleyecekleri var? Hazırlanın. Çünkü bir sonraki açıklama, hayatınıza bakış açınızı ve dünyada bırakmak istediğiniz etkiyi değiştirebilir. Bölüm 4. Bıraktığımız miras. Miras derken çoğu zaman maddi şeyler düşünürüz. Ama gerçek miras, yarattığımız anılarda ve insanlarda bıraktığımız etkidedir. Kendinize sorun. İnsanlar sizi nasıl hatırlasın? Bu mirası şimdi nasıl inşa etmeye başlayabilirsiniz? Yaşlılar bize hayatın bağlantılarla ilgili olduğunu öğretir. Sevdikleriyle daha fazla zaman geçirmediklerine pişman olurlar. Bu bağları nasıl güçlendirebilirsiniz? Belki de uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı ziyaret etmek ya da sürpriz bir telefon görüşmesi yapmak. Bu küçük eylemler büyük etkilere yol açabilir. Sonuç olarak yaşlıların paylaştığı gerçekler yolumuzu aydınlatan fenerler gibidir. Bu dersleri göz ardı etmeyin. Çünkü bunlar gelecekteki pişmanlıklarınızı önlemek için ihtiyacınız olan şeyler olabilir. Her biri hayatınızı zenginleştirebilecek deneyimlere sahiptir. Bu videonun kalbinize dokunduğunu ve değerli içgörüler sunduğunu düşündüyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu gerçeklerden faydalanabileceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşın. Birlikte öğrenme ve karşılıklı gelişim ortamı oluşturabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dikkat et, çok dikkat et. Sana önümüzdeki 3-1 saniye içinde inanılmaz bir şey göstereceğim. Google sertifikasyonlarına erişim sağlayarak 3, 5, 10 bin euro veya çok daha fazlasını kazanmak ister misin? Bu çok az kişinin bildiği bir yöntem, gerçek bir mavi okyanus. Birçok insan bu yöntemle harika paralar kazanabiliyor. Unutma, kolay para diye bir şey yoktur. Kolay para diye bir şey yok. Bu, Google'ın bizzat sunduğu bir şey ve çok az kişi bundan haberdar. Ayrıca bu yöntemi herkes uygulayabilir. Tüm yöntemi bir e-kitapta sunuyoruz. Şu anki piyasada yüksek talep gören bir şey, büyük bir fırsat. Üstelik kurs satman ya da bu tarz bir şey yapman gerekmiyor. Her şeyi evden çalışarak yapıyorsun. E-kitabın orijinal fiyatı 147 euro fakat bu fiyatın sadece yarısını, yani 73 euro ödeyeceksin. Aslında o kadar bile değil, sadece 6.97 euro ödeyeceksin. Sunulan değerle neredeyse bedavaya geliyor. Ve ayrıca %100 ücretsiz süper bir bonus kazanıyorsun. Riski sıfır, çünkü satın alma işleminden sonra 7 gün para iade garantim var. Tüm içeriğe ve bonusa erişim sağlıyorsun ve hala para iadesi isteyebileceğin bu garantiye sahipsin. Hemen koş ve promosyonlu fiyattan e-kitabı edin. Bu fiyat her an yükselebilir. Sabitlenmiş ilk yorumdaki bağlantıya tıkla.